Herkese merhabalar, herkese selamlar. Ee, YouTube Üniversitesi'nin kanalımızın değerli takipçileri, hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Evet, hepimiz iyi olmaya çalışıyoruz. Geçen hafta malumunuz üzere büyük bir deprem felaketi yaşadı ülkemiz. Milletimizin başı sağ olsun. Umarım yaralar bir an önce sarılır. Ölenlere, ölen insanlarımıza da rahmet diliyorum. E, bu duygularımı ifade ettikten sonra değerli takipçilerimiz, e, bu hafta sizlerle bu ayın e, kitapları başlığıyla yeni bir e, seriye başlamış olduk. Biliyorsunuz e, e, kanalımızda, YouTube Üniversitesi kanalımızda e, kamu yönetimiyle ilgili, hukukla ilgili e, farklı dersleri yürüttük. E, dersleri bitirdiğimiz bu arada e, yeni e, formatlarla, e, hayatın içinden sosyal, kültürel konularla sizlerle birlikte olmaya devam ediyoruz. Bu çerçevede her ay e, bu ayın kitapları başlığı altında sizlerle o ay e, dikkatimi çeken, e, okuduğum e, ve size önerebileceğim üç kitabın e, tanıtımıyla sizlerle olma, e, sizlerle olmaya çalışacağım. Bu çerçevede ilk kitabımız e, Alexis de Tocqueville'in e, Amerika'da Demokrasi kitabından e, bir bölüm olarak, dördüncü bölüm olarak ayrıca basılan, e, Can Yayınları arasında e, basılmış olan e, Demokratik Zorbalık kitabı. E, bu kitap e, kısa hacimli, e, yaklaşık seksen sayfalık bir kitap. Ben de e, iki bin yirmi bir yılında yapılan yedinci baskısı var. E, Ebru Erbaş tarafından da tercüme edilmiş. Peki Amerika'da Demokrasi kitabından alınan e, bu e, küçük hacimli kısa kitapçığın, yani Demokratik Zorbalık kitabının içeriği nedir? Neden bahsediyor? Kısaca size tanıtayım. E, Alexis de Tocqueville'in iki önemli eseri var aslında. Birisi bin sekiz yüz otuz beş bin sekiz yüz kırk yılları arasında Amerika'da e, genç Amerikan toplumunun e, demokrasisinin e, temel niteliklerini e, veya özelliklerini ele aldığı Amerika'da Demokrasi isimli kitabı. İkincisi de Eski Rejim ve Devrim isimli e, Fransız devriminin nedenlerini, sonuçlarını, içeriğini e, ve bu devrime ilişkin tartışmaları ele aldığı diğer e, ikinci kitabı da Eski Rejim ve Devrim ismini taşıyor. Burada e, bu kitabımızda, yani Amerika'da Demokrasi kitabının e, dördüncü bölümü olarak e, basılan, e, ortaya çıkan ama Demokratik Zorbalık e, adıyla kısa bir şekilde basılan bu kitabı baktığımızda Ee, öncelikle e, demokrasinin, e, demokrasi tartışmaları içerisinde e, yeni genç Amerikan demokrasisinin incelenmesi suretiyle de e, Tocqueville tarafından e, yaşlı Avrupa'nın demokrasi sorunlarına bir çözüm arayışı, bu çerçevede bir tartışmayı içeriyor. Özellikle demokrasinin e, bir değer olarak, bir erdem olarak ortaya koyduğu özgürlükle sosyalizmin öne çıkardığı eşitlik kavramlar arasında e, demokrasi bağlamında nasıl bir e, denge kurulabilir? Bu denge nasıl oluşturulabilir, yaşatılabilir? Bunun üzerinde duruyor. Günümüzün e, güncel demokrasi tartışmaları içerisinde özellikle e, çoğunlukçu ve çoğulcu demokrasi tartışmaları içerisinde, militan demokrasi tartışmaları çerçevesinde bu kitap temel bir kitap. Yani siyaset bilimi e, alanında e, önemli bir kitap, e, Demokratik Zorbalık kitabı. E, Tocqueville'in e, bu kitapla e, günümüzün demokrasilerine de önemli e, önerileri var. Önemli çıkarımlar yapılabilir bu kitaptan. E, özellikle demokrasinin bir e, araç olmaktan çıkarılarak amaç haline getirilmesi veya demokrasinin e, bir araç olarak kullanılarak bizatihi demokrasinin yok edilmesi e, örnekleri bugün dünyada e, birçok şekilde görülebiliyor, ortaya çıkabiliyor. İşte bu çerçevede e, Demokratik Zorbalık kitabı e, bu gelişmeleri e, demokrasi e, çerçevesinde demokratik çoğulculuk e, yaklaşımlarıyla demokrasinin bir zorbalığa dönüştürülmesi, bir ötekileştirme, şeytanlaştırma aracına dönüştürebilmesi çabalarını da bu kitapta e, e, bununla ilgili yaklaşımları da görebilirsiniz. Evet, bu haftaki e, üç kitabımızdan, bu ayın kitapları başlığı altındaki üç kitabımızdan birincisi Alexis Tocqueville'in e, Demokratik Zorbalık isimli kitabı idi. Cahil halkların en birincil özelliğidir bu. Kendi çöplüklerini dünyanın en iyi yeri kabul ederler veya öyle zannederler. Evet, bugünkü bu ayın kitapları kapsamında tanıtacağımız ikinci kitap Horacio Castellanos Moya'nın Tiksinti isimli kitabı değerli dostlar. E, Notos kitaptan çıkan çok güzel, kısa hacimli yüz sayfalık yaklaşık bir kitap. Bu kitapta e, bir sanat tarihi profesörünün, bir e, akademisyenin yıllar boyunca siyasal iktidarlar tarafından e, eğitiminin içi boşaltılan, eğitim sistemi yozlaştırılan, ekonomisi çökertilen, değerlerinin, e, inançlarının içi boşaltılan bir ülkeden, yani El Salvador'dan e, ayrılmak zorunda kalması ve sonucunda on sekiz yıllık bir sürgün hayatından sonra tekrar annesinin cenazesine katılmak üzere ülkesine, El Salvador'a geldiği e, anda yaşadığı duyguları, e, karmaşık iç dünyasını, hislerini anlatıyor. Bu e, siyaseten yozlaştırılma döneminden sonra karanlık bir iç savaşa sürüklenmiş olan El Salvador'da e, demokrasinin, hukukun ayaklar altına al, alındığı, e, ötekileştirmenin, şeytanlaştırmanın e, sıradanlaştığı, kötülüğün, organize kötülüğün sıradanlaştığı bir ülke e, haline gelmesinin hikayesini bir tiksinti olarak e, bu akademisyen, e, sanat tarihi profesörü Vega e, bu kitabında dile getiriyor. Son derece duyguların son derece güzel ifade edildiği, içten e, e, gerçek hayat hikayesi formatında bir kitap Tiksinti. E, okumanızı mutlaka öneririm. Değerli kitap dostları, bu ayın kitapları kapsamında sizlere önereceğimiz üçüncü kitap Emin Maalouf'un Çivisi Çıkmış Dünya isimli kitabı. E, Yapı Kredi Yayınları arasında çıkmış e, ve bende dokuzuncu baskısı mevcut. E, bu kitap e, deneme e, tarzında ve uygarlıklarımız tükendiğinde mottosuyla, alt başlığıyla sunulmuş, hazırlanmış bir kitap. E, okurların daha çok e, tarihi romanlarıyla tanıdığı Amin Maalouf, ki hani Semerkant'ı, Afrika'yı Leo'yu hatırlarsınız. Bu kitapta e, krizlerle e, savrulan Orta Doğu e, örneğinde hareketle medeniyetler çatışması e, çerçevesinde e, ortaya çıkan sorunların ve bu sorunlara e, bir çözüm arayışı e, olarak hoşgörü kavramını e, ortaya atarak e, cevap vermeye çalışıyor. Ve e, çivisi çıkmış dünyada biz e, bir taraftan e, doğal afetlerle, çevre felaketleriyle sarsılan insanlığın, diğer, diğer taraftan da siyasi krizlerle, ekonomik çöküntülerle nasıl e, çaresiz kaldığını ve bu çaresizliğe bir çözüm üretme bağlamında bir pusula e, anlayışıyla, yaklaşımıyla hazırlanan bir kitap Çivisi Çıkmış Dünya.
Bu çerçevede Amin Maalouf'un e, aldatıcı zaferler üzerinden, yoldan çıkmış meşruiyetler, hayali gerçeklikler üzerinden e, Orta Doğu e, toplumlarını, ülkelerini, siyasi yönetimlerini e, ele aldığını, irdelediğini görüyoruz. Özellikle Mısır'da Cemal Abdülnasır döneminde hangi e, siyasi yanlışlarla, e, yaklaşımlarla, e, siyasal bir zihniyetle e, ülkenin, toplumun hangi bedelleri ödediğini e, örneği üzerinden bu yaklaşımlarını ortaya koyuyor. E, bu kitapta Çivisi Çıkmış Dünya'da Emin Maalouf'un özellikle e, Büyük Orta Doğu Projesi çerçevesinde Orta Doğu, Orta Doğu toplumlarının bir Baas yaklaşımıyla, ulusalcılık yaklaşımıyla nasıl felaketlere sürüklendiğini, bir otoriterleşme ve totaliterleşme eğilimine girdiklerini, demokrasinin, insan haklarının nasıl e, hiç edildiğini ve e, hukukun ortadan kalktığını, otoriter birer, birer rejime e, dönüştüklerinin e, acı, e, zaman zaman gözyaşlarıyla okuyacağınız bir hikayesini anlatıyor bizlere. Umarım faydalı olur. E, bugün e, bu üç kitabı size tanım, e, tanıtmış ol, e, olmak suretiyle bu ayın kitapları e, serimizin ilk e, içeriğini, videosunu hazırlamış, sunmuş olduk. Önümüzdeki ay Mart ayında yeni üç kitapla e, sizlerle birlikte olmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.